Herkese selam. Bugün sizlerle Fantom Coin'e yoğunlaşmak istiyorum. Ancak öncelikle haftalık bir markete de genel bir bakış yapmak istiyorum. Bu hafta gerçekten bizler için, kripto para marketi için gerçekten çok güzel geçtiğini söyleyebilirim. Bizler için güzel bir haftaydı. Ben bu artışın önümüzdeki haftada devam etmesini gerçekten çok istiyorum açıkçası. E, Fantom yaklaşık olarak son yedi günde burada da gördüğünüz üzere yüzde yirmi dokuz yükseldi. Bunun arkasında yatan sebeplere bakacağız. Fantom neden yükseliyor? E, Fantom'ın rakipleri neden Fantom kadar yükselemedi gibi soruların yanıtlarını arayacağız bugün. O zaman videoya geçmeden önce sizlerden bir şey rica etmek istiyorum. Videolarıma attığınız beğeniler benim için gerçekten çok önemli. Bu yüzden eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Sizlerle bu kanalda Fantom'da ilk konuştuğumda buradaki düşen direnç seviyesini henüz kırmamıştı ve buradaki düşen direnç seviyesini kırdığında en azından burada direnç seviyesinin bir önceki tepe noktası olan bir yirmilere kadar kesinlikle ulaşabileceğinden bahsetmiştim. Evet, Fantom artık o seviyenin üzerine çıkmış durumda ve buradaki analizimizin başarılı olduğunu görebiliyoruz. Fantom öncelikle burada Eylül ayından yaklaşık olarak Kasım ayının sonlarına kadar yaptığı konsolide akümüle olma durumunu başarılı bir şekilde buradaki direnç seviyesini kırarak geçtiğini söyleyebilirim. Peki Fantom'ın önündeki hedefler nelerdir? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Benim şimdilik Fantom'daki beklentilerim öncelikle açıkçası e, buradaki yerini sağlamlaştırmak isteyecektir. Buradaki bir yirmi beş ile bir on arasında bulunan destek seviyesinden güzel bir momentum yakalarsa bir sonraki fiyat hedefinin ben bir elli dolar sevi-, bir nokta elli dolar seviyesi olduğunu, başarılı bir şekilde güzel bir momentuma bu seviyeye ulaşırsa ben bir dolar yetmiş beş sente kadar çıkabileceğini de düşünüyorum. Fantom'da açıkçası şu anlık böyle bir hareket beklediğimi söyleyebilirim. Ben Fantom'da neden çok boğasalım? Neden kanalda da sık sık ara ara Fantom hakkında konuşuyorum? E, açıkçası Fantom şu anda e, bir dönüşüme gidiyor bildiğiniz üzere. Fantom artık Sonic Labs'e dönüşecek ve bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Ve Sonic Labs aslında e, gerçekten büyük bir kripto para dünyasında devrim, devrime yol açabilir. Yani devrime yol açmasa bile açıkçası gerçekten Fantom adına çok güzel işler yapacaktır ve fiyatta da pozitif etkisi olacaktır. Sonic Labs'in Twitter hesaplarına da bakarsanız aslında görebiliyorsunuz ki artık bu işin test aşamasının bittiğini ve yakında tamamen public olacağını ve yakında tamamen Sonic blok zincirine geçebileceğini e, biliyoruz. E, Fantom artık bildiğiniz üzere bu yüzden Sonic'e dönüşecek ve açıkçası beni gerçekten heyecanlandıran bir durum bu. E, Sonic olması fiyatta da kesinlikle boğasal bir tepkime yol açacaktır. Fantom'ın ilerleyen vadede ben açıkçası fiyat olarak çok daha yüksek seviyelere çıkabileceğini düşünüyorum. Ancak kısa vade beklentilerim şimdilik e, bulunduğu bölgeyi koruduktan sonra bir dolar elli sent seviyesiyle bir dolar yetmiş beş sent seviyesi arasındaki fiyata yerleşmesi olacaktır. Benim şu anlık beklentilerim Fantom açısından böyle. Sizlerle bu kanalda Fantom'la ilgili e, geniş analizler zaten daha öncesinde yapmıştık. E, Fantom'un buradaki düşen direnç seviyesini kırınca çok güzel seviyelere ulaşacağından bahsettim. Çünkü daha önce de hep bu hareketi tekrarlamıştı. Düşen direnç seviyesini kırıyor ve güzel seviyelere ulaşıyor. Düşen direnç seviyesini kırıyor ve fiyatta güzel artışlar yapıyor.
Düşen direnç seviyesini kırıyor ve fiyatta güzel artışlar yapıyor. Ve açıkçası ben şu anda tekrardan bu hareketin tekrarlandığını görmek beni çok da şaşırtmadı açıkçası. Benim Fantom hakkındaki, Sonic hakkındaki yorumlarım bu şekilde. Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? E, sizce alıp spot cüzdanında bekletebilecek bir coin mi yoksa daha iyi alternatifler var mı? Ben elimde bir süredir Fantom tutuyorum ve bu yüzden gerçekten memnun olduğumu da söylemem gerekiyor sizlere. Sizler de bunun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz, belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Videoyu kapatmadan önce sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aşağıda benim bağlantılarımı kullanarak Bybit ve BloFin borsalarına kayıt olarak çok ciddi depozit bonuslarından ve kayıt olma bonuslarından faydalanabiliyorsunuz. Bu bonuslar her zaman gelmiyor. Bu yüzden sizlere sık sık hatırlatıyorum. Bybit benim şu anda en favori borsalarımdan bir tanesi ve çok uzun süredir de kullandığım için sizlere tavsiye edebilirim. BloFin borsasını da bir süredir kullanıyorum ve sizlere tavsiye etme sebeplerimden bir tanesi kimlik doğramasına gerek olmaması. Yani kimlik doğraması olmadan BloFin borsası üzerinde kaldıraç ve spot işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bence harika bir özellik. Bu iki borsayı da bu yüzden sizlere tavsiye edebilirim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Kısa bir Fantom güncellemesi paylaşmak istedim sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.